Evet, İstanbul Barosu Hayvan Hakları Merkezi avukatı Özlem Yazıcıoğlu ve aynı zamanda İstanbul Barosu Hayvan Hakları Merkezi'ne bu mücadelede Görkem'in adalet arayışında onun yanında olacakları için çok teşekkür ediyoruz biz. Aynı zamanda bugün bu açıklamaya ve bununla ilgili yapacağımız müracaatlara taraf ve katılımcı olan sivil toplum kuruluşlarını anarak onlar adına bu konuşmayı yaptığımızı belirtmek istiyorum. İstanbul Barosu Hayvan Hakları Merkezi, Tekirdağ Barosu Hayvan Hakları Komisyonu, Türkiye Hayvanları Koruma Vakfı, Türkiye Hayvanları Koruma Derneği, HAYKURDER, Hayvanlara Adalet Derneği, Eskişehir Hayvanları Koruma Derneği, Konya Dost Pati Derneği, Silivri Canları İkinci Hayat Melekleri Derneği, Soçet, Dohas, Çanakkale Morpati Derneği, Doğa Canlılarını Koruma ve Yaşatma Derneği, Burhak, Büyükçekmece Sokak Hayvanlarını Koruma Derneği, Manisa Yunus Emre Hayvan Koruma Derneği, Manisa Hakdem Hayvanları Koruma Derneği, Hayvan Hakları İzleme Komitesi, Hayvan Hakları ve Etiği Derneği, Kocaeli Hayvanları Koruma Derneği adına bugün buradayız arkadaşlar. Bu sivil toplum kuruluşları adına da az önce sevgili Özlem Yazıcıoğlu'nun da belirttiği toplumu suça sevk eden bu illegal oluşumlarla ilgili aynı zamanda suç duyurusunda bulunacağız. Hayvanları Koruma Vakfı olarak biz tam da az önce izah ettiğimiz sebeplerle Silivri'de gerçekleşmiş olan bu saldırıdan sadece birkaç gün önce 27 Nisan 2022 tarihinde Silivri Cumhuriyet Başsavcılığına müracaat ederek hayvanların ve hayvanları koruyan, kollayan bireylerin can güvenliklerinin tehdit altında olduğunu bildirmiş, bu saldırılara karşı uyarıda ve suç duyurusunda bulunmuş ve bunun yanı sıra bu yönde üretilen içeriklerin internet ortamında erişimlerinin de engellenmesi talebiyle Silivri Sulh Ceza Hakimliği'ne de başvurmuştuk. Talebimiz bu içeriklerin yanı sıra bu içerikleri üreten ve yayan kast amaçlı açılmış anonim hesaplar olması sebebiyle hesapların da erişime engellenmesi yönünde iletilmiş olmakla ne yazık ki sadece sunulan içeriklere yönelik talep kabul edilmiş, bunları yayan hesaplara yönelik erişimin engellenmesi kararı çıkmamış ve bu eylemler halen faal olarak devam etmektedir. Bu eylemlerin bir kısmı kendilerini legal gösteren ancak yasal hiçbir kaydı bulunmayan sözde platformlar aracılığı ile örgütlü olarak gerçekleştiriliyor. Örneğin başvuruya konu o içeriklerden birinde aynen şu ifadeler yer alıyor. İtperestlerden ve itlerden korunmak için bireysel silahlanma istiyoruz. Bir diğerinde ise sadece suçlulara karşı değil, itlere karşı kendimizi korumamız gerekiyor. Silahlan ve savun ifadeleri yer alıyor. Bir diğer paylaşımda polis mermiden hızlı değildir ama sen polisten hızlısın. Silahlan ve savun diyor bu insanlar. Tam olarak bu ifadeler ve bunun gibi onlarca içerik daha.
Bu içerikler kendilerini müdafaa-i hürriyet topluluğu olarak lanse eden bir örgüt tarafından yapılıyor. Twitter üzerinde halen aktif ve üyeliğe erişimin engellenmesi talebi reddedildiği için bu eylemlere bu örgüt devam edebiliyor. Etkileşimleri ise son derece kaygı verici düzeyde ve maalesef engellenemiyor. Yine sosyal paylaşım sitelerinde ve hatta zaman zaman basında karşılaştığımız kendilerini başıboş köpek sorunu platformu olarak tanıtan örgütlü hareketinde benzer eylemleri mevcut. Örneğin bu sözde platformun kamuoyunda sözcüsü olarak tanınan yöneticilerinden biri aynı kast ile açıkça şunları söylüyor. Türkiye'de sokaklar köpek istilası altındadır. Benim şahsi olarak 9 silahım var. Keskin nişancılık talimleri yapıyorum. Bu benim anayasal hakkım. Bu arada bu hanımefendi Amerika'da yaşıyor ve oradan Türk halkına bu nasihatleri iletiyor. Devam ediyor ve diyor ki bu böyle gitmez. Bana denk gelirseler ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Yanımda köpekleri beslemelerine asla izin vermem. Yanınızda kendinizi koruyabileceğiniz bir alet taşımanızı öneririm. Keşke Amerika'daki gibi hepiniz silah taşıyabilseniz yanınızda kendinizi korumak için. Şu Amerika'daki bir insan neden bunu söyler? Yani bizimle karşılaşabilme ihtimali ne kadar ki benimle inşallah karşılaşırlar da ben onlara yapacağımı bilirim der. Tabii ki burada toplumu bakın siz de böyle yapın demek suretiyle bunu ima ederek suça teşvik ediyor.
Suça teşvik var, evet.
Bu sözde platformun gönüllüsü olarak platform adına hareket eden birçok anonim hesap ise her gün Türkiye'de hayvanseverlere, STK'lara, gönüllülere saldırılarda bulunuyor. İftiralarla, mesnetsiz söylemlerle, isnatlarla hedef haline getirip toplumda düşmanca davranışların oluşmasına zemin hazırlıyor. Hatta o kadar ki hayvana merhamet gösteren kamu kurumlarının yöneticileri, siyasetçiler, sanatçılar ve bürokratlar da bu saldırılardan nasibini mutlaka alıyor. Sokak köpeklerinin de onlara bakan, besleyen, yaşamlarına destek olan hayvanseverlerin de itlaf edilmesi gerektiğini söyleyenler var aralarında. Açıkça bunu söylüyorlar ve çok daha fazlası.
Yıldız Tilbe'den.
Defalarca yetkili kurumları uyardık, sayısız mağdur birçok suç duyurusunda bulundu. Fakat ortada platforma dair yasal muhatap yok. Kullanılan hesaplar anonim, çoğu isimler sahte. Tüm müracaatlar sonuçsuz kalıyor. Ve bu hukuksuzluğa kimse dur diyemediği için bu saldırılar ve katliamlar her gün biraz daha ivme kazanıyor. Dün Silivri'de, ondan önceki gün başka bölgelerde yaşanan bu olaylar yarın yurdun maalesef her yerinde görülecek. Bugün aynı zamanda işte tüm bu pervasız ve hukuksuz eylemlerin neticesiyle yaşanan olaylardan biri için Silivri'deyiz ve Silivri Adliyesi'ndeyiz. Siz basın kuruluşlarının aracılığı ile yetkililere bir kez daha seslenmek istiyoruz. Sadece bu tahrik ve teşvikler sonucunda son aylarda ülke genelinde yüzlerce hayvan katledildi. Onlarca hayvansever sadece hayvanları koruyor, seviyor veya sahip çıkıyor diye hakaretlere maruz kaldı, taciz edildi, tehdit edildi, saldırıya uğradı, yaralandı ve geldiğimiz noktada artık birilerinin ölmesi de beklenmemeli.
Türk toplumunu suça sevk ve tahrik eden illegal yapılar, silahlanmaya ve silahlı saldırılara zemin hazırlayan örgütlü oluşumların eylemlerine bir an önce müdahale edilerek bu hukuksuzluğa son verilmeli. Yetkilileri bu örgütlü hareketlere karşı sorumluluklarını yerine getirmeye davet ediyoruz. Görkem Bilal kardeşimiz ve ailesine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Hepinize katılımlarınız için çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.